Baba, baba bir şey soracağım. Ne zaman flüt alacağız bana? Öğretmen yarın flütler tamamlansın dedi de benim hala flütüm yok. Dersten bırakacakmış flüt olmayanları.
Ne flütü yavrum? Zaten borç gırtlağa dayandı. Her gün iş arıyorum. Bir de flüt çıkarma başımıza.
Hasan sus Allah aşkına. Çocuğun yanında problemlerden bahsetme.
Neden susacakmışım ha? Neden? Yarın boğazımızdan geçecek ekmeği düşünüyorum ben. Ailemizin rızkını flüte mi yatıralım ha? Hepsinin flütü varmış ha. Hepsinin flütü varmış. Neden benim oğlumun flütü yok ulan? Neden? Söylesenize. Söylesenize kaç para ulan bir flüt? Kaç para lan?
Hasan, senin gibi adama hiç böyle laflar yakışıyor mu?
Adam mı? Oğluna bir flüt bile alamayan adama adam mı denir ha? Bir saniye, sen benim adamı nereden biliyorsun?
Bir süredir seni takipteyiz. Dört aydır iş bulamadın ve bankalara dört yüz elli bin lira borcum var. Eğer oyun oynayarak para kazanmak istersen bana bu karttaki numaradan ulaşabilirsin.
Buradaki herkes ödeyemeyeceği borçlarla sefil bir hayat yaşıyor. Oyun başlamadan önce size seçim yapmak için son bir şans veriyorum. Ya oyun oynar, buradan zengin olarak ayrılırsınız ya da hiç risk almayıp sefil hayatlarınıza geri dönersiniz.
Risk almayıp diyor bir de. Lan ne riski? Biz bu oyunları oynayarak büyüdük zaten. Hem denesek ne kaybederiz ki? Oynasak en azından para kazanmak için bir şansımız olur.
Aynen öyle kanka. En fazla eğleniriz, ne olacak?
İlk oyun kırmızı ışık, yeşil ışık. Şarkı başladığında ilerleyebilirsiniz. Şarkı bittikten sonra hareket ettiğiniz tespit edilirse elenirsiniz.
Lan biz köprüden bile plakayı kapatıp beleş geçiyoruz. Şu oyuncak kız mı tespit edecek hareketlerimizi? Karda yürür. İzmi belli etmem ben kardeşim.
Sen yine de dikkat et kanka. Baksana şunun gözlere. Fıldır fıldır.
beş dakika içinde yakalanmadan bitiş çizgisini geçenler bu turu geçer. Öyleyse oyun başlasın.
무궁화 꽃이 피었습니다.
elli iki numaralı oyuncu elendi.
Şuna bak, deli gibi koştu. Tek akıllı sensin zaten. Bizde bacak yok, biz koşmayı bilmiyoruz değil mi? Öyle eğlenirsin ilk turdan. Hadi evine Kamil seni. Vurdular lan adamı. Böyle oyundan eleme şekli mi olur oğlum? Oldu olacak Heso'ya mı yazalım, canımız da fullensin. Nereye düştük lan biz?
Vallahi vurdular. Kanka ben korkudan titremeye başladım kanka. Durdur beni ne olur.
Lan dur, bana değme bak, beni de yakacaksın.